Selin Hocam, bakire olmadığınızı söylemeyin diyorsunuz ama ilk gece her şey belli olmayacak mı? Baştan doğruyu söylemek daha mantıklı değil mi diye bir soru var.
Aşkım sen söyleme. Benim sözümü dinle. Bir kere türlü çeşit yollar var. Bunlara da girmeyin. Ayrıca ilk gece yani bir şeyler belli olmuyor diye Anadolu'da hani zavallıları boşuyorlar ya, kan gelmedi diye haydi vay bu bakire değil diyorlar. Pek çok insan neredeyse kızların yarısından çoğundan gelmiyor. Ayrıca da nereden bilecek, nasıl anlayacak, nasıl girdiysen girdin. Hiç rol yapma. Bu konuda da hiçbir şey söyleme. Ay senden başkası da yatmadım dersin, bitti gitti. Ya çok çok istiyorsan da birçok insanın yaptığı gibi ki tavsiye etmem, diktirirsin biter gider. Bu kadar ama zorlanma. Neyse o. Ama her önüne gelenle de yatıp kalkma. O zaman orası çok gevşek olur. Belki anlayabilir. Bilemiyorum. Önemli değil bu. Söylemeyeceksin. Senden evvel de. Milattan evvel, milattan sonra bitti. Ama zorla söyletirler, ağzınızdan kaçırmayın.